Sevgili seyirciler, Sakarya Meydan Muharebesi muharebe alanlarını dolaştığında her köyün, her tepenin, her e, çatağın size anlatacağı bir yaşanmış olay vardır. Şu anda Sakarya Meydan Muharebesi'nin geçtiği bir köyde bulunuyoruz. Eski adı Tırnaksız, yeni adı Sakarya olan köyde ve köyün de çok önemli bir mekanında Halide Edip adı var ve Kadın Kahramanlar Müzesi'nin içindeyiz. Kadın Kahramanlar Müzesi'nde bulunduğumuz için e, Türk kadının bu savaşa katkısını Murat Bey ile konuşacağız. E, evet, Halide Edip adı var. Bu savaşa e, bir bulunmuş olması bize çok önemli bir e, avantaj sağlıyor. Şu günümüzdeki yaşayan insanı çünkü evet, anılarıyla, yaşadıklarını bize aktarmasıyla, evet,
Evet, anılarıyla değil mi? Anılarıyla bize e, birikimleriyle canlı, birebir yaşadığı olayları hemen kaleme alması ve bunu e, gerek romanlarında gerek anılarında e, aktarması bizim için çok önemli bir belge niteliğinde.
evet, evet, şeyle tabii Galip Bey'le, Galip Bey'le şu e, balkona geliyor, kitabında bahsediyor. E, geliyorlar, bir kırık ütü buluyor. O evet. Kırık ütüyü alıyor, e, onarmaya çalışıyor ve o kömürle çalışan, odun kömürle çalışan o ütüyü, e, ütüyle mendillerini ütülüyor. Galip Bey bunu görünce e, <laughs> Halide Edip diyor ki, Galip Bey diyor, ütüsüz mendil kullanmanın ızdırabını bilemezsiniz diyor. <laughs> Şu anda o kadar mutluyum ki diyor. Yani evet. O yıl e, günlerdir e, üç ütü yapmamış, mendili kırışık ve bunu ütülüyor. Bunu burada anlatıyor.
Türk kadını aslında Halide Edip örneğinde anlattığınız gibi aslında Türk kadının cephede en başta olması hem cesaretini gösteriyor ama aynı zamanda o ütü örneğinde verdiğiniz mendilin ütüsü o Türk kadının ince nezaket, letafet, ferasetini de gösteriyor. Bu örnek gerçekten evet. Türk kadınının e, savaşta birer e, kahraman olduğunu, barışta da erkeğinin yanında yine var olan bir kadın e, figürü olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bizim için çok önemli bir anekdot bu.
Evet. iki bin altı yılında bu köye geldiğimizde bu evin harap şekilde olduğunu gördüğümüzde içimiz acımıştı. Ama e, görüyoruz ki Milli Park Genel Müdürlüğü tarafından e, ve Osman Türe'nin torunlarının burayı bağışlaması sonucunda böyle güzel bir müzeye kavuşmuş olduk. Bu Sakarya Köyü'nü mutlaka gelip görmemiz gerekiyor ve burada yaşanan olayları burada yerinde hissetmemiz gerekiyor. O duyguyu burada yaşamamız gerekiyor. İnanıyorum ki bizler de bu duyguları sizlere yaşatmış olduk.